Merhaba, bugün sizlerle Web iki nokta sıfır teknolojilerinden kendi derslerinizde, özellikle senkron derslerinizde kullanabileceğiniz örnek bir etkileşimli uygulama göstermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Kahoot. Kahoot şöyle bir uygulama. Öncelikle soruları hazırlayıp öğrencilerle işte etkileşimli bir uygulama yapıp onların öğrendiklerini ölçebileceğiniz bir uygulama aslında. Öncelikle bunun için Kahoot adresine giriyoruz. Kahoot diyoruz. Kahoot nokta com adresine giriyoruz. Girdiğimiz zaman bize şöyle bir sayfa karşılıyor. Öncelikle giriş yapmamız lazım. Bunun için login diyorum. Daha sonra isterseniz şurada e, kullanıcı adı yani e-mail ve şifre belirleyip giriş yapabilirsiniz. Veya işte e, eğer bir hesabınız yoksa sign up deyip buradan e, kendinize bir hesap oluşturabilirsiniz. Ya da şöyle Google hesabınızla, yani işte bir Gmail hesabınızla giriş yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapacağım. Şöyle hemen bir giriş yapıyorum Google hesabımla. Adresimi seçtim ve bağlandım. Şimdi bana özel sayfa buraya, burada açıldı. Ee, daha önce yaptığım işte uygulamaları görmek için Kahoot'a tıklayabiliyorum buradan ya da keşfetmek için Discover'a tıklayabiliyorum. Ee, ama yeni oluşturacağım için şurada Create'e e, tıklayıp yeni bir e, Kahoot uygulaması oluşturmaya bakacağım. Kahoot'un bazı özellikleri ücretli, bazıları ücretsiz. Ücretsiz olanları kullanabilirsiniz rahatlıkla. Ücretsiz olanları çoktan seçmeli sorularla, doğru yanlış, true false soruları buna göre seçebilirsiniz. Buraya sorunuzu yazın diyor. Şuraya e, sorumu yazıyorum. Örneğin diyorum. Daha sonra şuradan cevaplarımı, şıkları e, belirliyorum. Şıklar mesela işte Sorularımı yazdıktan sonra doğru cevabımı işaretliyorum. Doğru cevabı monitör olacak. Bakın bunu işaretledim. Şuradan e, öğrencilere gösterdiğim zaman soruyu, sorunun kaç saniye ekranda kalması gerektiğini belirleyebiliyorum. yirmi saniyeyi seçiyorum. Şuradan puanı ayarlayabiliyorum. İstediğim puanı buradan da verebilirim. Bu puanı artırabilirim veya azaltabilirim. Ee, tek seçenekli olacak zaten. Çünkü çoktan fazla seçeneği ücretli olarak adlandırmış. Buraya konuyla ilgili işte bir kütüphaneden ya da bir işte kendiniz kendi kütüphanenizden bir resim ekleyebilirsiniz veya bir YouTube linki de buraya eklemeniz mümkün. Bunu yaptıktan sonra ikinci bir soruya geçiyorum. İkinci soru, bakın iki tane seçeneğim var. Diğerleri ücretli olduğu için şu an göstermiyor. Doğru yanlış sorusu seçelim bir tane de. Buna da şöyle yazalım. Fare bir donanım birimidir. Doğru mu? Doğru. Bu nedenle doğru kısmı işaretliyorum. Yine bakın bunda da işte süreyi ya da puanı ayarlayabilirim. Bir resimde ekleyebilirim. Sorularımı bitirdikten sonra done diyorum. Kahoot'a bir isim vermemi istiyor. Bilgisayar dersiyle ilgili olduğu için bilgisayar dersi diyorum. Ee, ve continue diyorum. Evet. Done diyorum. Düzeltme yapmayacağım. Bakın yeni bir e, Kahoot oluşturduk. Bilgisayar dersi şeklinde bunu Kahoot kısmında ya da My Kahoot kısmında görebiliriz. Bakın girdiğiniz zaman kendi kullanıcı adı şifrenizi Kahoot kısmına girerseniz burada hazırladığınız bütün e, Kahoot'ları izlemeniz mümkün. Şimdi oynamak istiyorum. Buna play diyorum. Öğrencilerle diyelim bir canlı ders işliyorsunuz. Dersinizi işledikten sonra konuyla ilgili soruların bulunduğu bir Kahoot uygulaması yapmak istiyorsunuz. Play diyorsunuz. Siz buradan kendi bilgisayarınızdan Kahoot'a girip play diyorsunuz. Play dedikten sonra burada host'u seçiyorsunuz. Ee, öğrenciler de şimdi bağlanacaklar. Nasıl bağlanacaklarını göstereceğim size. Team mode mu, klasik mi? Klasik diyorum. Takım şeklinde değil. Herkes bireysel olarak oynayacak. Şimdi e, Bunu belirledikten sonra şöyle sesini kısayım bunun. Bakın şuradan sesini kısabilirim istersen. Bakın sesini kıstım. Tamamen de kapatabilirim. Şöyle oyna dediğiniz zaman, e, klasik modu seçtiğiniz zaman karşınıza şöyle bir sayfa, sayfa çıkarıyor. Şurada bir kod var. Bu kodu e, öğrencilerle paylaşıyorsunuz. Şimdi öğrenci ekranında olayın nasıl işlediğine bir bakalım. Şöyle bir tane yeni bir pencere oluşturuyorum. Öğrenciler <coughs> kendi tabletlerinden, telefonlarından ya da bilgisayarlarından şöyle giriş yapabilirler. Öncelikle kahoot nokta it adresine girmeleri gerekiyor. Bakın siz kahoot nokta com adresinden girmişsiniz. Onların kahoot nokta it adresinden girmeleri gerekiyor. E, telefonla da dediğim gibi bağlanabiliyorlar mobil cihazlarından. Game pin'i giriyorlar buraya. Game pin sizin sayfada açtığınız şu rakamlardan oluşuyor. Hemen bunu yazıyorum. altmış dört, altmış altı, dört yüz elli şeklinde öğrenci bağlanıyor. Enter diyor. Bütün öğrenciler bu şekilde kendi nickname'lerini yazıyorlar, isimlerini yazıyorlar ve bağlanıyorlar. Şimdi bakın sizin sayfanızda bağlanan kişinin ismi görünüyor zaten. Ee, kişinin yani öğrencinin ekranında da şu kısım görünüyor. Şimdi siz bunu gördükten sonra şöyle yapıyorsunuz. Şöyle bu sizin ekranınız, soldaki, sağdaki de öğrencinin ekranı. Herkes bağlanınca start'a basıyorsunuz ve hazırlanıyor. yirmi saniye seçtiğimiz için yirmi saniye içerisinde soruları soracak, öğrencinin cevap vermesini isteyecek. Ekranınız açık olacak. Evet, soru burada. Öğrenci soruyu sizin ekranınızdan görecek. Yani ana ekrandan. Hangisi bir donanım birimidir? Öğrenci bunlardan bir tanesini işaretleyecek. Doğru cevaplayalım. Öğrenci kendi ekranında şunu işaretlesin. Evet. Öğrencilerin burada e, skorunu belirliyor. İşte kaç kişi doğru cevap verdi, kaç kişi hangisine cevap verdi bunları gösteriyor. Şu an doğru olduğu için doğru cevap verdi ve doğru cevap verdiğimiz için de correct dedi. Yani doğruyu işaretlediğinizi işaretlediğini öğrenciye gösterdi. Şimdi geçelim ikinci soruya. Bakın puanı veriyor. Yani çok öğrenciniz olursa bunları sıralayacak zaten. Next diyorum. İkinci soruya geçiyor. Soruyu gördü öğrenci. Daha sonra bu sefer yanlış işaretlesin. Evet, doğru cevabı siz ekranınızda gösterdi. Öğrenciye de ne dedi? İşte yanlış cevap verdim dedi. Tekrar next diyorsunuz. Burada öğrencinin sonuç, öğrencinin sonuçlarını, işte kim birinci, ikinci, en yüksek puanı alan ilk üç kişiyi burada veriyor ve öğrencilerin istatistiklerine, yani doğru yaptıkları cevaplara ulaşabiliyorsunuz. Bu şu an bir kişi bağlı olduğu için sadece bir kişiyi e, gösterdi. O da birinci olmak zorunda, zaten diğerleri yoktu. Daha sonra next deyip Bakın kendi get feedback deyip e, öğrencilerin sonuçlarını, puanlarını, kim ne kadar doğru yanıt vermiş bunları almanız mümkün. E, bunu canlı derslerinizde kullanabilir, öğrencileri dersi daha iyi çekebilirsiniz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.